Türkiye maalesef on dokuz Mart'tan beri adına her ne derseniz deyin bir garabet hukuk örneğiyle gündemini belirlemiş durumdadır. Gündem öyle bir, bir konuya saplanıp kaldı ki bayramda ikramiye alacak gariban emeklimiz bile biner liralarını daha bu hafta almayı başarabildiler. Hükümetin çaresizliğini, hükümetin beceriksizliğini bir kez daha görmüş olduk. Evet, çok kısa hatırlayalım ne oldu? Yaklaşık on altı on yedi milyon İstanbullunun şehremeni diye seçtiği, yani şehrin emin adamı diye seçtiği bir belediye başkanının bir iftar saatinde hukuksuz bir şekilde diploması iptal edilerek diploması elinden alındı. otuz küsür yıl önce benim de aynı tarihlerde diploma aldığım bir belediye başkanı diploması iptal edildi. Ardından ertesi sabah sanki kaçıyormuşçasına, sanki büyük suçlar işlemişçesine sabah kapısına onlarca polis dikilerek bir sahur saatinde belediye başkanı evinden kelepçelenerek zorla alınıp dört gün süreyle Vatan Emniyet'te sorgulandı. Arkasından da hani Türkiye'de geçmişte Sağmalcılar cezaevi vardı. Geçmişte Diyarbakır cezaevi vardı. Bunların hepsi tabii on iki Eylül'den önce olan ve tarihe kara lekelerle yazılmış cezaevleri evleriydi. Şimdi, şimdi aynı cezaevlerine bir örnekte maalesef bu iktidar zamanında Silivri cezaevi oldu. Bir belediye başkanını henüz üzerine bir suç isnat edilmeden uyduruk masak raporlarıyla terörle iltisaklı diye bir belediye başkanı cezaevine kondu. Ama henüz hakkında hazırlanmış bir savcılık fezlekesi yoktur. Sebep ne? Sebep birilerinin koltukları altından gitmesin. Birileri iktidarlarını devam ettirebilsin. Bunun bize maliyeti ne oldu? seksen beş milyon vatandaşın her birinin cebinden on altışar bin lira bir gecede buhar oldu arkadaşlar. Her vatandaşın cebinden on altı bin lira. Yani çocuğundan yaşlısına kadar herkesin cebinden on altışar bin lira bir gecede buhar oldu, kül oldu, duman oldu, uçtu gitti. Sebep? Biz koltuğumuzu koruyabilelim. Ben ve şürekâm ölene kadar bu koltukta oturabilelim.
Beyler, bu memlekette darbelere en çok maruz kalmış bir siyasi partinin il başkanıyım. yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış, on iki Mart yetmiş bir, on iki Eylül seksen, yirmi sekiz Şubat, yirmi yedi Nisan, on iki Nisan postmodern denilen darbelerin tamamında bu parti iktidardı. Bunların ne demek olduğunu gayet iyi bilen bir siyasi partinin il başkanıyım. Bunun hesabını millet elbette sandıkta soracaktır. Bu tamamen hukuksuzluk, tamamen adaletsizliktir. Dün Avukatlar Günü'ydü. Avukatlar hak arayamadıklarını bağırarak Avukatlar Günü'nü kutlamadılar arkadaşlar. Türkiye'de avukatlar adalet bulamamaktan sıkıntı içindeler. Türkiye'de insanlar adalet bulamamanın sıkıntısını yaşıyorlar. Hukukun gücü değil, gücün hukuku maalesef Türkiye'de kendini göstermektedir. Buna rağmen anayasal hak olan protesto hakkı, yürüyüş hakkı ve boykot hakkını kullandığı için üç yüz civarında öğrenci arkadaşımız cezaevinde. Bu çocukların bu hafta sınavları var. Bu çocukların aileleri var. Bir baba diyor ki çocuğumu üç gün sonra nerede, çocuğumun üç gün sonra nerede olduğunu öğrenebildim diyor. Beyler, ancak bu diktatörlükle idare edilen ülkelerde olabilecek şeydir. Hukuk devletinde bir baba çocuğunu gösteri meydanından, miting alanından üç gün sonra bulam-, bulmaması bir hukuksuzluğun daniskasıdır. Ama yeter ki bizim iktidarımıza, yeter ki bizim gücümüze, yeter ki bizim hegemonyamıza bir şey olmasın. Düşünün ki Cumhuriyet'le beraber kurulmuş bir siyasi parti bugün şu saatlerde kayyum atama riskinden dolayı kongre yapıyor arkadaşlar. Daha nasıl bir hukuksuzluktan bahsedelim ki? Daha nasıl bir adaletsizlikten bahsedelim ki bunlar, bunlar olmasın Türkiye'de. Dolayısıyla Çok özür dilerim. Dolayısıyla Türkiye bunları hak etmedi. Biz iki bin on yedi Nisan referandumunda sokak sokak, kapı kapı gezerek şunu söyledik. Bir kişiye hükümet etme hakkını vermemeliyiz. Tüm yetki bir kişide toplanmamalı dediğimizde aslında bütün bunları görmüş ve bütün bunlardan dolayı bu fikrimizi beyan etmiştik. Ancak maalesef ki bu iki bin on yedi referandumunda bunu başaramadık. Onun neticesidir aradan sekiz yıl geçtikten sonra yaşadıklarımız. Anayasanın maddeleri açık. Anayasanın maddeleri der ki bir kişi arka arkaya iki defa cumhurbaşkanı olabilir. Peki şunu sormak istiyorum. iki bin ikide iktidara geldiniz. Size bir millet bir güç verdi. Aradan zaman geçti. Tekrar devam ettiniz. Sonra Cumhurbaşkanı oldunuz. Sonra tekrar Cumhurbaşkanı oldunuz. Şimdi tekrar aday olup Cumhurbaşkanı olmak niyetindesiniz ve bu taleplerinizi belirtiyorsunuz. Peki aradan geçen yirmi iki yirmi üç yılda yapamadığınız şeyi bundan sonra Cumhurbaşkanı seçilseniz nasıl yapacaksınız? Türkiye'nin şartlarına bakın arkadaşlar. Türkiye'nin dış borcu beş yüz altmış milyar dolar. Geldiklerinde elli beş milyar dolar olan borç on bire katlamış beş yüz altmış milyar dolar olmuş. Peki ne yaptınız? Topladığınız vergiden bahsetmiyorum bile, iki küsür trilyon dolar vergi topladınız. Ne yaptınız paraları söyleyeyim. Geçmediğimiz köprülerden, kullanmadığımız otoyollardan, uçmadığımız havalimanlarından topladığınız vergiler yandaşlarınıza aktı gitti. Bu milletin cebinde kalması gereken para yandaşlarınıza gitti, yandaşlarınız da gittiler yurt dışından. Bırakın ev almayı, sokak aldılar, mahalle aldılar. İnsanlar bağırıyor, Zafer Havalimanı'ndaki yolcu garantinizin yüzde ikisini tamamlayabiliyorsunuz diye. Ama buna rağmen hepimizin cebinden, cebinden çıkan kaynaklar, hepimizin cebinden çıkan vergiler, emeklimize verilmeyen maaş zamları, memurumuza, işçimize verilmeyen, asgari ücretlimize verilmeyen paralar yandaş şirketlere kullanılmayan, az önce bahsettiğim yollarla, köprülerle, havalimanlarıyla aktarıldı. Sonra ne yaptınız? Sonra bu garip insanlara, bu yüce Türk milletinin emeklisine, otuz sene kırk sene bu devlete, bu millete hizmet ettiğiniz emekliye, memura zam vermemek için yalancı bir TÜİK koydunuz oraya. İşte dün evvelki gün açıklandı. iki nokta küsür, iki nokta dokuz. İstanbul Ticaret Odası bile bunun iki katını açıklıyor. ENAG denen bir kurum iki katını açıklıyor. Türkiye'deki enflasyon beyler bir hileyle, bir sihirle, yani bizim adını Türkiye İllüzyon Kurumu olarak koyduğumuz kurum sihirle, manipülasyonla enflasyonu bilerek düşük gösteriyor ki az önce saydığım emeklilere, işçilere, memurlara maaşını az verelim. Şimdi evvelki gün elektriğe yüzde yirmi beş zam geldi. Bu yüzde yirmi beş zam nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Özelleştirilen, Türkiye'de artık devletin elinde bir elektrik kurumu yok. Hepsi özelleşti. Özelleştirmeyi alan elektrik kurumlarının cebine her ay beş milyar T L ekstra para koymak demektir. Bu para kimin parası? Bizden çıkan para. Peki sen ne verdin bize? Ben de bir emekliyim. Bize yılbaşında ne verdin? yüzde on dört. Ne aldın? yüzde yirmi beş sadece elektrikten aldın. Bu Mehmet Şimşek denen ithal bakanın geldiğinden beri bir yılda elektriğe yaptığı zam yüzde elli bir arkadaşlar. Ama biz geçen yıldan bu yana, yani Temmuz ve Ocak aylarında aldığımız maaş zammı bizim yüzde elli olmadı. Ama buna rağmen bütün faturayı aslında devletin bütün vergisini veren bu insanlardan çıkarıyorsunuz. Ödedikleri parayı kendi ceplerine dönüş olarak almıyorlar, yandaş şirketlere dönüş olarak ödüyor bu insanlar. Bunun hesabını veremeyen bir hükümet, bunun karşılığında insanları fukaralaştıran bir hükümet tekrar bizden beş yıl daha bir iktidar, dört yıl daha bir iktidar olmak istiyor.
Ya bize müstehak demek istemiyorum. Artık inşallah akıllanmışızdır demek istiyorum. Yani sadece bayram ikramiyesinde üç bin liradan dört bin liraya çıkarmakla bize ne verdiler arkadaşlar biliyor musunuz? iki kilo peynir parası verdiler. Bir buçuk kilo kıyma parası verdiler arkadaşlar. Bir torba kömür parası verdiler. Bunun karşılığında hala hükümet olmak istiyorlar. Hala kendilerinin ve şürekalarının, yani o mutlu azınlığın, o mutlu azınlığın hayatlarının devamını istiyorlar. Dolayısıyla inşallah yapılacak ilk erken seçimde bu iktidarın sonunu sandıkla getireceğiz. Başka da çaremiz yoktur. Bu bizim, bu bizim, yani bu iktidarın sonlandırmak hepimizin vatandaşlık görevidir. Çocuklarımıza karşı, geleceğimize karşı bu iktidarın sonunu getirmek hepimizin vatandaşlık borcudur. Çünkü çocuklarımız bize yarın hesap soracaklar. Diyecekler ki siz bunlar memleketi bu hale getirirken neredeydiniz? Neden müdahale etmediniz? Neden siyaset yapmadınız? Neden bunlara karşı koymadınız? O üç yüz bir tane çocuk bizim yaşıtlarımız, bizim abilerimiz cezaevindeyken neden meydanlara çıkmadınız dememeleri için arkadaşlar bu iktidarla mücadele etmek zorundayız. Anayasanın bize verdiği bütün hakları sonuna kadar kullanmak durumundayız. Çünkü başka türlü sindirilmiş bir toplum, korkutulmuş bir toplum, sosyal yardım vakıflarıyla bunu övünerek söyleyen iktidar, yani diyor ki yirmi beş küsür milyon kişiyi sosyal yardımlarla destekliyoruz diyor. Ya bundan, bundan bir devlet, bir hükümet utanmalıdır. Yani diyor ki yirmi beş milyon vatandaşımız aç, biz onlara yemek veriyoruz, gıda veriyoruz, yakacak veriyoruz, giyecek veriyoruz, para veriyoruz da öyle yaşayabiliyorlar, öyle geçinebiliyorlar diyorlar. Ya bundan daha kötü bir propaganda olabilir mi? Ama maalesef yüzde yirmi beş, yani yirmi beş milyon ne demek? seksen beş milyonda yüzde yirmi beş nereden baksanız üçte biri demek. Yani Türk toplumunun üçte biri devlet yardımlarıyla ayakta durabiliyor. Bunu başarı örneği olarak sunuyorlar. Bu aslında bir utanç örneğidir arkadaşlar.
Birkaç gün önce sosyal medyada vardı, yetmiş beş yaşında bir emeklimiz günde dört beş saat çalışabilecek güçteyim, iş arıyorum diyor. Ve bundan utanmıyorlar. Benim emeklim neden bu halde diye maalesef utanmıyorlar. Utanmadan da siyasetlerine devam ediyorlar. Kartalkaya'da yetmiş sekiz kişi cayır cayır, çocuk, kadın, erkek cayır cayır yanarak ölüyor. Aradan kaç ay geçiyor? Hiçbir sorumlu yok ortada. Otel sahibi, otel sahibinin karısı, kızı, çoluğu, çocuğu, bir tane de belediye bilmem ne yetkilisi. Ya bu, bu başka bir memlekette olsa o, bak, o bakanlığın odacısından kapıcısına, bakanına kadar herkesi görevden alırlar, yargılarlardı. Ama bizde maalesef hiçbir şey yok. İşte daha birkaç gün önce Uludağ'da aynısı neredeyse başımıza geliyordu. Kapalı bir otel müşteri alıyor beyler. Ya böyle bir lakaytlık, böyle bir laçkalık devletin kurumlarında yüz yılı geçmiş Cumhuriyet tarihinde böyle bir lakaytlık, böyle bir laçkalığın görülmesi mümkün değil. Şimdi bu iktidarın kontrolünde bir belediye başkanlığı yapmak çok zor. Niye çok zor? Tasarruf tedbirleri sebebiyle İller Bankası payını düşür. Genel bütçeden gelen payı düşür. Ondan sonra bu belediye başkanlarından hizmet etmesini bekle. Ama ben her şeye rağmen özellikle Büyükşehir Belediye Başkanımız Ayşe Ünlüce'nin bu süreci son derece iyi yönettiğinden yönettiğini düşünüyorum. Şimdi takip ediyoruz, sosyal medyada da takip ediyoruz. İşte verilen bir takım vaatler var. Bu vaatlerin bir kısmının bir yıl içinde yapıldığını, tamamlandığını görüyoruz. Uzun süreli vaatler vardır. Bunları da yapacaktır diye düşünüyorum. Ama şu şartlarda, şu ekonomik şartlarda birçok şey yapmanın da zor olduğunu düşünüyorum ki yaklaşık on sekiz on dokuz yaşımdan beri, yani yaklaşık otuz kaç yıl oluyor işte, otuz beş senedir neredeyse, otuz altı otuz yedi senedir belediyeleri Eskişehir'i takip ederim. Belediyeciliğin en zor yapılacağı zamanlardan birindeyiz arkadaşlar. Ee, üstüne üstlük, üstüne üstlük Belediyelerin borçlarıyla ilgili hacizlerin, icraların yapıldığı, belediyelerin bir takım, bunu Eskişehir Belediyesi için söylemiyorum, bir takım gayrimenkullerinin elinden alındığı, buna rağmen bu gayrimenkulleri C H P'li belediyeler alırken AK Partili belediyelerden mezarlıkları gayrimenkul diye, camileri gayrimenkul diye aldıkları bir süreçte Türkiye'de özellikle muhalif partinin muhalefet belediye başkanı olmak oldukça zordur diye düşünüyorum. Şimdi gazeteci arkadaşlarımız bizden daha iyi bileceklerdir. Yakın bir zamanda İktidar Partisi'nin il başkanıyla Büyükşehir Belediye Başkanı bir bakana giderek Eskişehir'deki bir takım e, sorunları çözmek için bir görüşme yaptılar. Dönüşlerinde ne oldu? Arkadaşlarımız daha iyi takip etmiştir. İktidar Partisi il başkanını kendi partisi aforoz etmeye kalktı. Belediye başkanını da kendi partisi eleştirdi, ağır eleştirilerde bulundu. Bu eleştiren arkadaşlar şunu bilmiyorlar. Yapılan her hizmeti Ak, e, Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkanı Sayın Ayşe Ünlüce kendi şahsına yapmamıştır. Burada samimiyetle, samimi duygularla söylüyorum. A K P'nin il başkanı da kendi şahsı için yapmamıştır. Bu memleketi, bu memlekette bir eser bırakmak, bir şeyleri kolaylaştırmak, bir şeylerin önünü açmak için yapmışlardır. Dolayısıyla buradan her ikisini de tebrik ediyorum. Ancak hizmeti partizanlık olarak gören, o eleştiri yapan arkadaşları da buradan bu, bu şehrin bir yaşayanı olarak kınıyorum. İnşallah bu işbirlikleri bu şehir için devam eder. Bu şehre güzel bir şeyler kazandırmanın emeğini, emeklerinin karşılığını da bu şehir zaten kendilerine verir. Dolayısıyla bu kısır çekişmelerden, kısır çatışmalardan, bu partizanlıktan şehir bir an önce kurtulur. Bir Kayseri gibi olur. Bütün milletvekillerini, altı milletvekilimiz var. Bütün milletvekillerini, bakın yaklaşık bir ay sonra iki yılları dolacak. Daha altı partinin milletvekili hiçbir arada görmedik. İnşallah bir araya gelir de şehir için bir şeyler üretirler. İktidar Partisi bir takım imkanları şehir için açar. Muhalefetin milletvekilleri ve belediye başkanları da o açılan fırsatları bu şehir için değerlendirir. Ve bu şehirde yaşayan yaklaşık bir milyon insan için daha güzel, daha yaşanabilir, daha çağdaş, daha kolay, daha rahat bir şehir için yaparlar diye düşünüyorum. Bundan sonra daha dört yılı vardır belediye başkanlarının. Bu dört yılda inşallah daha iyi şeyler yaparlar diye düşüncelerimi belirtir. Hepinize katıldığınız için teşekkürlerimi arz ederim.